Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. İlk defa geliyorsanız benim ismim Sinem. Bugün sizlere başlıktan da anlayacağınız üzere az bilinen 10 korku filmi tavsiyesinde bulunacağım. Eğer siz de benim gibi korku filmlerine bayılıyorsanız bu videom tam size göre olacaktır. Hadi hazırsanız filmlere geçelim. Sizlerin de bildiği üzere ben kanalda özellikle son zamanlarda çok fazla makyaj, alışveriş, ürün deneme videoları paylaştım. Fakat makyaj benim hayatımın tek alanı değil. Ben film izlemeyi, dizi izlemeyi, kitap okumayı, araştırmalar yapmayı falan da çok seviyorum. O yüzden bu kanalda artık yeni bir seri başlatmaya karar verdim. Her ay mümkün olduğunca eğer bir aksilik çıkmazsa, araya farklı videolar, farklı popüler konular girmezse bu tarz film tavsiyelerinde bulunduğum videolar paylaşacağım. Dizi tavsiyeleri de paylaşabilirim, belgesel tavsiyeleri de paylaşabilirim. Bu tarz içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız eğer kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı şimdiden unutmayın arkadaşlar diyorum ve artık filmlere geçiyorum. İlk olarak bahsedeceğim filmin adı Raw. Türkçe karşılığını bulamadığım için sizlere Raw olarak bahsedeceğim bu filmden. Film çok enteresan bir finale doğru giden, beni çok şaşırtan bir film olduğu için bu listemde yer vermek istedim. Filmin konusuna gelecek olursak eğer, veterinerlik fakültesini kazanmış olan Justin normal şartlarda ailesi tarafından vejetaryen olarak yetiştiriliyor. Ancak fakültenin gelenekselleşmiş çiğ et yeme törenine katılmak zorunda kalıyor çömez olduğu için. Bu esnada ona yedirilen tavşan böbreği ile bir iç hesaplaşmaya ve kendini sorgulamaya başlıyor. Bu filmle alakalı bu kadar şeyden bence bahsetmem yeterli. Eğer daha farklı konulara girersem spoiler vermiş olurum. Video spoilerlı olsun istemiyorum. Böyle yamyamvari, kanlı, gerilim dolu, aynı zamanda aile bağlarının da ağırlıklı olarak yer verildiği filmleri seviyorsanız bence bu filme bakabilirsiniz. İkinci film olarak sizlere benim çocukken izlediğim bir filmi tavsiye etmek istiyorum. Filmin yapım yılı 2001 ve sanıyorum bu listede, yani bu videoda bahsedeceğim filmler arasında en eski olanı. Filmin adı da Jeepers Creepers olarak geçiyor. Film üniversiteden dönen iki kardeşin yolda bir kamyonet tarafından rahatsız edilmeleriyle başlıyor. Sonrasında bu kamyonetin içerisinden çıkan adamın böyle siyah kocaman poşetlerle çöpe bir şeyler attıklarını görüyorlar. Adam onların izlediğini fark ediyor ve bu iki kardeşin peşine düşüyor. Ve dehşet dolu dakikalar bu noktadan sonra başlıyor. Çok eski bir film olmasına rağmen, yani neredeyse 20 senelik bir film olmasına rağmen bence korkunç filmler arasına girmesi gereken, korku klasikleri arasında sayılması gereken bir film olduğunu düşünüyorum. Hatta bu film o dönem o kadar fazla beğenilmiş ki filmin ikinci ve üçüncü versiyonları da vizyona girmiş ama ben onları izlemedim. Sadece birincisini izledim ki ben genel olarak zaten bu tarz korku serilerinin her zaman ilkinin en güzeli ve en orijinali olduğunu düşünürüm. Üçüncü filmimizin adı 39.
Dosya. Hatta bu liste içerisinde Netflix'te yer alan tek film olabilir eğer yanlış bilmiyorsam. Filmin konusu da şu şekilde. Emily isimli sosyal hizmetlerde çalışan bir kadın var. Bir gün Lilith isimli bir kız çocuğunun istismara uğradığına dair ihbar alınıyor ya da haberdar olunuyor. Tam olarak oralarını hatırlamıyorum. Evlerine gidiyor ve kızın ailesi tarafından istismar edildiğini düşünüyor ve bu kızı koruması altına alıyor. Fakat bu kızı koruma altına aldığı andan itibaren böyle korkunç, tüyler ürpertici olaylar ard arda gelmeye başlıyor. Bu noktadan sonra daha fazla bir şey söylemek istemiyorum spoiler vermemek için ama gerçekten çok gerilim dolu bir film. Ayrıca finali falan da çok güzel. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Dördüncü sırada da çok kanlı bir film yer alıyor. Bunu gerçekten korku filmi sevenler, böyle sinirleri sağlam olan insanların izlemesini tavsiye ediyorum. Aynı zamanda midenizin de sağlam olması gerekebilir. Filmimizin adı Yüksek Tansiyon. Zaten filmin konusundan bahsettiğim zaman da ne demek istediğimi anlayacaksınız. Filmin hikayesi de şöyle başlıyor. Alex ve Mary isimli iki üniversiteden arkadaş daha iyi ders çalışabilmek için finaller öncesinde Alex'in kırsalda bulunan ailesinin evine gidiyorlar. Gittikleri günün gecesinde şapkalı, pis görünümlü bir adam tarafından da saldırıya uğruyorlar. Adam annesini, babasını katlediyor ve Alex'i de kaçırıyor. Alex'in kaçırılması üzerine de Mary Alex'i kurtarmak için böyle gerilim dolu, çok acayip bir savaşa giriyor. Ama filmin sonu o kadar sürpriz ki yani gerçekten şaşırıyorsunuz filmin finaline. Zaten bu film finali için izlenecek bir film. Gerilim dozu asla düşmüyor. Sürekli geriliyorsunuz. Yani sakin sahnelerde bile bir alttan alttan size gerilim veriliyor. O yüzden gerçekten korku filmi seven insanların izlemesini tavsiye ediyorum. Ayrıca bu filmi Türkçe dublajlı bir şekilde izlemeyin. Kesinlikle altyazılı izleyin. Çünkü Türkçe dublajı bence çok iyi olmamış. Altyazılı versiyonu gerçekten sizin içinize işliyor. Ayrıca Mary'nin son sahnelere doğru sürekli Alex, Alex diye bağırması hala kulağımda. Şu an bahsederken bile tüylerim diken diken oldu diyebilirim. Beşinci film olarak sizlere bir Kore yapımı tavsiye etmek istiyorum. Ben bu arada Uzak Doğu korku filmlerinin hastasıyım. Bayılıyorum. Mümkün olduğunca vakit buldukça araştırarak yeni gelen böyle Kore yapımı, Japon yapımı falan filmleri takip ediyorum. Ama benim sizlere önereceğim film biraz eski bir film. Benim böyle lise yıllarıma falan denk gelen bir film olduğunu söyleyebilirim. Filmimizin adı da Kanlı Ayakkabılar. Filmin hikayesi de kocası tarafından aldatıldığını öğrenen Sanji'nin kızını da alarak farklı bir apartman dairesine taşınmasıyla başlıyor. Bu daire tren banliyosuna çok yakın ve bir gün Sanji eve dönerken bir ayakkabıya rastlıyor ve alıp o ayakkabıyı eve getiriyor ve ayakkabıyı giydiği andan itibaren gerçekten adından da belli olduğu üzere kanlı bir hikaye başlıyor.
Bu ayakkabı herkes tarafından böyle şiddetle arzulanabilir bir ayakkabı. Zaten Kore yapımlarını ya da Uzak Doğu korku filmlerini izleyenler beni şu anda çok iyi anlayacaklardır. Teması bile sizi geriyor. Yani böyle korkunç sahneler falan olmadan bile sizi gerebilecek bir film. Bu filmde aynı Yüksek Tansiyon filminde olduğu gibi bayağı kanlı, bayağı rahatsız edici olabilir. Ama Uzak Doğu korku filmlerine bir ilginiz varsa bu film bence klasiklerden, o yüzden mutlaka izlemelisiniz. Ve geldik 6. filme. Filmimizin adı Cehenneme Bir Adım olarak geçiyor Google amcadan arattığınızda. Gerçekten klostrofobisi olan insanların asla ama asla izlememesi gereken bir film. Önce bunu belirtmek istiyorum. Onun dışında eğer böyle yaratıklı falan korku filmlerinden hoşlanıyorsanız mutlaka gidip izleyebilirsiniz. Filmimizin hikayesi de aslında çok klişe gibi duruyor ilk anlattığınız anda. Çünkü bir grup kız arkadaş bir mağara gezisine çıkıyorlar. Mağaranın derinliklerine doğru indikçe mağarada yaşayan yaratıkları rahatsız ediyorlar ve yaratıkların saldırısına uğruyorlar ve film boyunca biz bu yaratıklara karşı verdikleri yaşam mücadelesini izliyoruz. Ancak filmin işlenişi, olay örgüsü, sahnelerin korkunçluğu, ortamın gerçekten karanlık olduğu ve sizi ciddi anlamda psikolojik olarak gerçekten oradaymış gibi hissettiren ve böyle klostrofobinizi zorlayacak bir film olduğunu söyleyebilirim. Çok uzun bir cümle kurdum. Umarım mantıklıdır ama gerçekten korku filmi severlerin izlemesi gereken bir film olduğunu düşünüyorum. 7. sırada da sizlere bir Türk yapımı tavsiye edeceğim ama ne bir Sıccin serisinden olacak ne de bir Dabbe serisinden olacak. Filmimizin ismi Muska. Bu filmi ben seneler önce ne zaman izlediğimi bile hatırlamıyorum. Aslında çok eski bir film değil ama yani bir 2-3 sene olmuştur izleyeli. YouTube'da izlemiştim. Siz de gidip YouTube'dan izleyebilirsiniz bu arada. Hala bu videoyu çekmeden önce kontrol ettiğimde yayındaydı. Filmimizin konusu da tipik Türk hikayelerinin biraz daha dışına çıkıyor. Yani biliyorsunuz bizim korku mantığımız genelde üç harfliler üzerinden yürüyor. Hala da öyle bu arada. Hikayesi de Celal isimli genç çapkın bir adamın kız arkadaşının onu aldattığını öğrendiği zaman evden kovmasıyla başlıyor. Celal evden kovulduktan sonra kendisine bir ev arıyor. Fakat sınırlı bir bütçesi var. O yüzden ucuz evlere bakıyor. Bir gün yıkık dökük harabe bir eve gidiyor ve o evin bir odasını kiralamak için gidiyor. Eve girdiğinde evin berbat halde olduğunu görüyor. Tam böyle vazgeçecekken evden bir genç kızın çıktığını görüyor. Kızı çok beğeniyor. Karakterimiz de biraz çapkın olduğu için hemen evi tutmaya karar veriyor. Evi tuttuktan sonra da böyle garip rüyalar, karabasanlar falan gelmeye başlıyor. Filmimizin hikayesi başta böyle çok klişeymiş gibi dursa da filmin sonlarına doğru gerçekten sizi şaşırtan, güzel bir yere bağlanan bir film. O yüzden benim çok hoşuma gitti ve bu listede yer vermeye karar verdim. 8.
Olarak da biraz daha yeni, daha böyle popüler kültüre hitap eden, gençler tarafından daha çok bilinen bir filmden bahsedeceğim. Filmin adı Lights Out. Filmimiz Rebecca isimli bir genç kızın ailesine musallat olan varlıkların gizemini çözmeye çalışmasıyla başlıyor. Bu gizemi çözme esnasında kilit noktanın annesi olduğunu öğreniyor ve film gittikçe çıkmaza doğru gidiyor. Sevilebilir bir film olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi diğer filmlere göre biraz daha popüler. Eğer böyle korku filmi, kötü ruh filmi seviyorsanız hoşunuza gidecektir. En çok beğendiklerimi de en sona bıraktım. Bunlardan bir tanesi Sınırda isimli Fransız yapımı bir korku filmi. Film çok kanlı, çok dehşet verici, gerçekten sinirlerinizi zorlayacak, midenizi zorlayacak bir film. O yüzden böyle bu tarz kanlı korku filmlerini sevmiyorsanız hoşunuza gitmeyecektir. Ama bu film gerçekten beni çok etkiledi. Çok rahatsız oldum. Birçok sahnede gözlerimi kapattım, bakamadım, ileri sardım falan ama gerçekten korku filmi seven arkadaşlarıma da tavsiye etmeden duramadım. Filmimizin hikayesi bir grup soyguncu gencin polisten kaçarken bir pansiyona sığınmasıyla başlıyor. Pansiyonun işletmecileri çok garip tavırlar içerisine giriyorlar. Başlarda böyle çok iyi hizmetler veriyorlar. Bu videoda bahsetmeyeceğim şekilde iyi hizmetlerde bulunuyorlar. Sonrasında bu kişilerin tamamen bir Nazi sempatizanı olan aile olduğunu fark ediyorlar. Bu aile onlara sığınan bu gençlere yavaş yavaş işkence etmeye başlıyor. Özellikle bir saç kazınma sahnesi var. Ben gerçekten o sahnede çok etkilendim. Sahneyi böyle çok gereksiz derecede uzun tutmuşlar. Uzun tutmalarının sebebi zaten izleyiciyi böyle ekrana kitleyip gerçekten etkilenmelerini sağlamak. Hatta filmin son 10 dakikasında ekrana kitlendim ve gerçekten bu filmin sonunda ne olabilir diye merakla bekledim. Mutlaka izleyip bir şans vermenizi tavsiye ettiğim korku filmlerinden bir tanesi. Gelelim bu videoda bahsettiğim filmler arasında en ama en sevdiğim filme. Filmimizin adı Kara Büyü. Bu filmi ben seneler önce sinemada izledim. İlk vizyona girdiği anda hemen korku filmlerini çok sevdiğim için ve korku öğelerine olan ilgim lise çağlarında başladığı için hemen bu filme gittim. Gerçekten çok güzel, hem çok renkli hem de çok korkutucu bir film. Yani aslında benim en sevdiğim korku konseptlerini barındırıyor. Ben korku filmlerinde özellikle rengarenk bir dünyada korkutulmayı çok seviyorum. <laughs> Hani karanlık bir film çekerken insanı korkutmak çok kolaydır. Ya da dehşet verici sahnelerin yer aldığı filmleri izlediğiniz zaman korkmak çok kolaydır. Ama böyle gündüz geçen rengarenk bir dünyada ilerleyen bir film izlerken korkmanız daha zordur. Kara Büyü filmi de sizi renkli bir dünyanın içine sokuyor ama aynı zamanda çok geriliyorsunuz. Konusuna gelecek olursak Christian isimli bir genç kız bankada bir banka memuru olarak çalışıyor. Bir gün çok garip giyinimli, gözünde bir problemi Olan yaşlı bir kadın müşteri olarak ofise geliyor. Christian'dan yardım istiyor ama Christian ona belli prosedürler gereği yardımcı olamayacağını söylüyor. Sonrasında bu kadın gidiyor fakat Christian'ın hayatı hiçbir zaman eskisi gibi olmuyor. Çünkü bu kadın tarafından lanetleniyor. Eğer siz de böyle tesadüfen de olsa bu filme hiçbir yerde denk gelmediyseniz ve izlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, benden bugünlük bu kadardı. Umarım hoşunuza giden bir konsept olmuştur. Videonun başında da söylediğim gibi ben kanala her ay bu tarz içerikler paylaşmayı planlıyorum. Hep makyaj, hep makyaj nereye kadar değil mi? Artık farklı şeylerden de bahsedelim bu kanalda. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların devamının gelebilmesi için de kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bu üçünü yaparsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.